Kıymetli dostlar, hoş geldiniz, hoş sefa getirdiniz Ceyizci Esma YouTube kanalıma. Hepinize sevgiler, selamlar. Merhabalar. Uzun zamandır video paylaşımı yapamıyordum. Ee, soranlarımız oldu. Hepinize teşekkür ederim ilginiz için ayrı ayrı. Çok ağır bir rahatsızlık geçirdim. Ses tellerimde ve akciğerlerimde problem oluştu. O yüzden size e, videolar paylaşamadım YouTube'da. Ama tabii diğer siparişlerime iyi olduğum müddetçe devam ettim. Bu zaman zarfında da birbirinden güzel, harika çeyizlik, çok şahane modeller ortaya çıkarmaya çalıştım. Sizlere yazmalarımı tanıtmak istiyorum. İnşallah videomu sonuna kadar izleyip takip edersiniz. Kanalım yeni olduğu için desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Zil butonunu aktif hale getirip bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Ve birbirinden güzel yazmalarımızı tanıtmaya başlayalım. Modelimiz çilek modeli olarak geçiyor. Yazmam doksan santimlik anne yazması kum boncuklarıyla. Çok zarif, çok şık bir model. Bordo, siyah ve açık pudra olarak çalıştım. Hepsi aynı modeller. Yapılışı YouTube sayfamdan izleyebilirsiniz. Gerçekten çok gösterişli, çok ağır bir model. Müşterimin bana göndermiş olduğu bir yazmaydı. Buradakiler doksan santimlik anne yazmasını uygulamış olduğum bir çalışma. Buradakiler de büyük yüz santimlik yazma. Hepsi aynı model ama renkleri birbirinden çok güzel. Size farklı bir çalışma göstermek istiyorum. Müşterim göndermişti. Bu bir yazma değil, bu bir eşarp, ince yazlık olarak kullandığımız eşarpların kenarını söktüm, ince dikiş yerlerini tekrardan kıvırdım ve bu çalışmayı uyguladım. Bu senenin en gözde renklerinden, tarçın renklerinden bir tanesi. Çok güzel bir model. Hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdiden beni izleyip bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Videomuzun sonunda da çok güzel, şık, görsel, görsel bir sunumla sizlere veda etmek istiyorum. Allah'a emanet olun. Hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.